Bodrum Otelciler Derneği olağan seçimli genel kurul yaptı. Tek listeyle gidilen genel kurulda Ömer Faruk Dengiz'in listesi yeniden seçildi. Bodrum Ticaret Odası toplantı salonunda düzenlenen toplantı saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Toplantıda dernek adına iktisadi işletme açmak, kiralamak veya kiraya vermek için yönetim kuruluna yetki verilmesine karar verildi. Ayrıca dernekte bir kişinin en fazla iki dönem başkanlık yapabileceği kararlaştırıldı. Tek listeyle gidilen seçimde mevcut başkan Ömer Faruk Dengiz'in listesi yeniden seçildi. Dengiz yaptığı konuşmada üç yıllık dönemde yaptıkları çalışmaları tek tek anlattı. Yeni dönemle ilgili de konuşan Ömer Faruk Dengiz konuşmasına şöyle devam etti.
Üç yıllık görev dönemimizdeki ülke olarak yaşadığımız deprem ve yangın gibi afetler karşısında mağdur olan yurttaşlarımıza verilen toplam geceleme sayısı yüz doksan sekiz bin iki yüz yetmiş bir. Diğer yandan iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört yıllarında Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile yapılan protokole göre Mesleki Eğitim Merkezi programı kapsamında yedi yüz elli altı öğrenci mezun oldu. Diğer yandan e, Muğla Valilik, Bodrum Kaymakamlık, Emniyet Müdür-, Müdürlükleri, belediyeler, T G A ve bakanlıklarla başta olmak üzere çeşitli kurumlar ile yapılan toplantı sayısı altı yüz seksen iki. Evet, e, öbür tarafta festival ve yarışma katılımcıları ile Bodrum'un tanıtıma yönelik ajente temsilcileri, kamu kurumlarının temsilcileri, influencer ve blogger ziyaretleri sunduğumuz toplam ücretsiz konaklama sayısı sekiz bin dokuz yüz yirmi yedi geceleme. Evet, öbür taraftan biraz şunu söyleyeyim. Türkiye'nin birçok kentindeki turizmle ilgili bölümlerde eğitim gören öğrenciler arasından Bodrum'daki konaklama tesislerimize yerleştirilen stajyer sayısı bin üç yüz yirmi iki. Üyeliğimize, e, Bodel'e ulaşan şikayetlerin çözüm sayısı üç yüz elli bir, çözülemeyen şikayetlerin sayısı ise on yedi. Diğer tarafta çözüm süreçlerini işleyen şikayet sayısı da dokuz. Bu demek oluyor ki üyelerimizden gelen üç yüz elli bir şikayetin çözülme kovuş-, kovuş-, kavuşma oranı yüzde doksan beş. Bodel'de bir değişim başlattık. Bir genç, dinamik, yenilikçi ve deneyimli meslektaşlarımıza adına mavi değişim dediğimiz oluşumun üç yılda aldığı o yolu sizinle bir kez daha ama hızlı yürüyelim istiyoruz.
Toplantıya katılan Bodrum Kaymakamı Mustafa Çit, bu yıl turizmde iyi bir sezon geçirmeyi temenni ettiklerini dile getirerek, hepimiz beraber elimizden geleni yapacağız. Turizmin iyi olması için gayret edeceğiz. Umarım sorunsuz bir turizm sezonu geçer, dedi.
Kaymakam Çit, Ömer Faruk Dengiz ve yeni seçilen yönetim kuruluna başarılar diledi. Bodrum Ticaret Odası Başkanı Mahmut Serdar Kocadon'la Bodrum Belediye Başkan Vekili Hüseyin Cem Köylü de yeni seçilen yönetim kuruluna başarılar diledi. Boder'le çok güzel projeler gerçekleştirdiklerini dile getiren Muğla İl Kültür ve Turizm Müdürü Hüseyin Toprak yeni dönemde de bu çalışmaların devam edeceğini söyleyerek şöyle dedi.
E, önemli olan e, Bodrum'u daha kaliteli e, turizm anlayışıyla e, sektöre daha iyi bir şekilde devam etmesini sağlamak. Biz e, il müdürlüğü olarak, bakanlıkça olarak e, tabii turizmin gelişmesinde e, önemli bir rol oynuyoruz. Tabii bu sizlerin sayesinde oluyor.
Olağan Genel Kurulda seçilen Boder Yönetim Kurulu asil üyeleri ise şu isimlerden oluştu: Ömer Faruk Dengiz, Gürhan Gider, Ali Şir Şahin, Ali Faik Korkmaz, Serkan Yılmaz, Burak Yamak, Caner Arslan, Yasemin Akpınar, Itır Köylü, Ayça Öztürk, Fatma Kocadon, Beste Küçük, Uğur Ayaz, Hasan Aydoğar ve Fatih Cantürk.